Şimdi sarmak kolay. Sararsın. Eklem de biliyorsun abi. Şimdi röntgen falan çekseler var var.
İyileşme şeyi falan zor.
Eklem yeri var.
Yani.
Dağıtıkta.
Şey var ama sanki böyle eklemden bu tarafa doğru kaymış.
Var ki. Eklemi daha kaymıştı. Eklemde bir kayma var.
Yok bu esnek değil mi? Bana? Tamam.
Eklemi dağıtmış. Kırık yok. Eklemi sadece dağıtmış. Yerine oturması gerekir. Bu atletik olması gerekiyor biliyorsun. Genel durumu gayet iyi abi. Dur, bu tarafa geçmem lazım. Etemezse, oynayamazsa bu hayvan gider. Ama üniversiteye gitse çok basit bir iş.
Haydar Bey söylediniz mi? Geliyor mu?
Üniversite vatandaşlar tarafından Pülümür Vadisi'nde bulunmuş. Bir haftalık gibi gözüküyor oğlak. Ayağında kırık şüphesi vardı. Tabii baktığımız incelemeler sonunda şey oldu. Eklem kapsülünde yırtık. Eklemde bir kayma var. İlk etapta şey yaptık. Bandajı aldık. Güzel bir sardık. Yalnız Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi'ne göndermemiz gerekiyor. Orada daha iyi şartlarda bakılacak. Çünkü eklemde parçalı kırık varsa sıkıntı yaratacak. Şu an iyi gözüküyor. Genel durumu da iyi. Az önce beslendi zaten. Gerekli müdahaleler yapılacak. Alçıya alacağız. Gerekirse bir 15-20 gün gözetme altında tutacağız. Ondan sonra doğal ortamına uygun bir şekilde göndereceğiz. Şöyle yapacağım. Küvet alacağım. Ben şimdi şey yapacağım onu.
Ha tamam.
Onu bir de saracağım şimdi. O sabitlesin.
Sen ayağını nasıl öyle yaptın ya?
Elini sar. Daha rahat sanki.
Ayağım kırılmış. Yoksa yemiş mi?
Çıkmış müdürüm.
Çıkmış.
Eklem yerinden.
Bir şey yapmaz değil mi o işi? Abi bu ölmesin ayağı sonra.
Müdürüm kırık değil. Şimdi kırık normal bir kırık olsa sağaltım çok kolay. Eklem yerinden şey oldu.
Kırık mı diyorsunuz?
Değil. Bu vatandaş getirsin.
He. Ağrısı bir şey.
Ya bizim